Günden beri biliyorsunuz bahane üretmeden çözüm üretiyoruz. Çözüm odaklı belediyecilik yapıyoruz. Tüm halk kesimlerini kucakladık. Bir dip dalga geliyor. E, gümbür gümbür geliyoruz. Çünkü sekiz aydır çalışıyoruz. Kimseyi ötekileştirmiyoruz. Her kesimin oyuna talibiz. E, herkes bunu bilsin. E, biz hizmetlerimize devam edeceğiz. İşte bu da bir hizmet. Kimsenin desteği olmadan Söke Belediyesi kendi öz kaynaklarıyla, kendi kişisel dürüst ilişkileriyle böyle bir kepçeyi, böyle bir aslan parçasını Söke'mize kazandırdık. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.
Başkanım, maliyet konusunda bir rakam var mı? Mal, neye mal oldu ortalama?
Ee, yani e, Erol abi bir istersen bakabilirsin Google'dan da. Ee, böyle bir kepçe bugün dört beş milyon civarında.
Hı hı.
Böyle bir kepçeyi e, böyle bir ekonomik ortamda Söke'mizin ihtiyaçları için Söke'mize, Söke Belediyesi'ne kazandırdık.
Bağış olarak mı geldi başkanım?
E, elbette, elbette.
Ee, bağış yapan firma belli mi?
Belli ama onu burada e, söylemek istemiyorum.
Anladım.
E, kendilerinin isteği bu.
Hı hı.
Hayırlı olsun Söke'mize arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Evet.
Sağ olun.
Başkanım.
Sağ olun. Eyvallah. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet, Sayın Doktor Mustafa İberya Arıkan az önce yapmış olduğu açıklamada hibe destekli bir e, kepçenin Söke Belediyesi'nin kazandırıldığını beyan etti. Şu anda belediye önündeyiz. Evet, kendisi de şu anda kepçeyi kullanmak üzere üstüne çıkıyor, üzerine çıkıyor.